Evet değerli arkadaşlar, öncelikle selamun aleyküm. Bilen bilir diyerek yine başlayalım. Bizim İslam inancında Harut'la Marut vardır. Ya Rabbi bu kadar günah işlediler. Bir günahla, bir tövbeyle nasıl bunca günahı siliyorsun diye, insan olmak ne kadar kolay diye niyazda bulundukları rivayet edilir. Ve bunlar insan bedeninde yeryüzüne gönderilir. Ancak rivayet odur ki, yeryüzünde gördükleri olaylar karşısında bunlar da kendini kaybeder, sarhoşluğa düşer. Ve bunlar insanlara kötülük yapmamak suretiyle bildikleri bazı şeyleri öğretirler. İyi amaçlar ile kullanmak için. Lakin insanoğlu, ki bu insanoğlu dediğimiz İncil'i değiştirmiş, bu insanoğlu dediğimiz Zebur'u değiştirmiş, bu insanoğlu dediğimiz Tevrat'ı değiştirmiş, kendi kurallarına uydurmaya çalışmış varlıklardır. Cinler gibi ve meleklerin daha önce dediği gibi yeryüzünde bozgunculuk yapmaya çalışacak varlıklardır bir kısmı. Diğer kısmı ise Cenab-ı Hakk'ın buyurduğu gibi siz benden iyi mi bileceksiniz diyor. Hak ismini yüceltmek için mücadele vermiştir. Tabi bunu öğrenen insanlardan bir kısmı işi büyücülüğe dökmüşler. Bir kısmı falcılığa dökmüşler. Bir kısmı medyum, bir kısmı kahin. Öyle bir devre kaldık ki şimdi şeytani varlıklardan yardım alıp tedavi yapanlar bile mevcut. Tabi şeytani kimi tedavi eder ayrı mesele. Ben çocukluğumdan beri yırtıcı hayvanlar saldıran bir insandım. Özellikle azgın köpekler benden kesinlikle nefret ederdi. Dedem sağlığında okuduğu tesbihatlarla, dualarla rahmetli olup üstünden altı yedi sene geçene kadar bana saldırmadı. Şimdi size diyeceğim odur ki her kim bir ilmi öğrenmesi gerekmeyen bir ilme Cenab-ı Hakk'ın yönlendirmediği insanları aracı olup da o ilme sahip etmek için uğraşıyorsa, o ilmi ona öğretmeye çalışıyorsa, huzuru mahşerde iki elim yakasındadır. Bu videoda sizler de buna şahit olacağınız için içim rahat. Cenab-ı Hak da şahittir. Bunda şahsi bir şeyim yoktur. İnsanlar bilmemesi gereken şeyleri bilip büyü amaçlı kullanıyor, kötülük amaçlı kullanıyor. Ki bütün bu vefk ilmi, havas ilmi üzerine çekilen filmlerde de bunlar mevcuttur.
Allah muhafaza eylesin diyorum ve üreten herkesten, vesile olan herkesten davacıyım. Davacıyım, davacıyım. Huzur-u mahşerde hak katında şahit olun, şahit olun, şahit olun diyorum.